Amına kodum. Şurada yatıyorum. Gündüzden soba yaktım. Burada soba vardı. Gündüzden yaktım. Gündüz de erken saatte ama. Ondan sonra yatıyorum saat bir buçuk iki. Ondan sonra yanmıyor zaten soba hiç. Ya bir koku duydum. Dışarı çıktım. Karşılara gübre mübre atıyor komşular da. Herhalde o galiba dedim. Ee, ya dışarıda koku yok abi. Geldim şuna doğru hafif bir duman. Hemen e, şurada perde vardı. Şeyin e, merdivene çıkışı. Perdeyi açtım patır patır çıktım şuraya. Şuradan abi şeyin arasından o üstte lambirinin şeyin arasından ateşi gördüm. Hemen kesim motoruna sarıldım. Kesim motoruyla kestim lambiriyi. Bayağı kestim. Bayağı ocak diye baksana. Bayağı kestim orayı.
Ha, çatıyı.
Ha. Ondan sonra hemen tüpler buradaydı. Gördüğünüz şu tüpler. İkisi de doluymuş Allah'tan. Ee, onlar çok etkili oldu. Yoksa öbür tarafta yanacağız abi. Yani bu benim bunu görmem. Tüpler burayı kurtaramadı ama öbür tarafı kurtardı. Etmeye geldi yani o zamana kadar.
Evet.
İşte şuradaki bir televizyon orada.
Evet.
Bir televizyon burada. Kamera sistemleri burada. Gördüğün gibi.
Hep yandı.
Abi hepsi yandı. Ondan sonra görüyorsun kalorifer petekleri, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi içeride. Gördüğün gibi yani hiçbir iğne alam paramı dahi alamadım. Aklıma gelmedi abi.
Ne yandı? Ne kadar var zarar?
otuz dokuz bin lira falan, otuz dokuz yirmi beş bin, otuz dokuz iki yüz elli para vardı. Baksana abi.
Televizyon mu?
Televizyonun biri bu. Biri daha orada.
Hmm.
Şurada asılıydı. Üst katta gördüğün gibi abi çift kişilik bir yatak. Koltuklar vardı işte. Kalorifer petekleri var. Gördüğün gibi. Hepsi yani bir iğne alamadan çıktık. Abi bunlar yanmamış benim.
Niye yanmamış?
Mutfakta dolabın altında.
Hmm.
Herhalde mutfak dolapları korumuş galiba.
Bu şey parası mı öyle? Hayır paraları mı?
Demir para işte, elime geçenleri atıyorum buraya.
Hmm.
Bozuk para öyle.
Yani son paraları bunlar mı kaldı?
Ha? Param zaten hiç yok. Vallahi yandı param.
Bunlar kaldı yani.
Vallahi bunlar var. Yeter bana.
Yeter mi?
<laughs> Yeter yeter. Para vallahi param kalmadı. Şunlar var ya. yedi sekiz tane bunlar. Bunlara her gün yallarını veririm, ekmeklerini veririm. Bunlara borçluyum ben sağ kalma durumumu. Bu memlekette herkes bilir. Türkiye geneli bilir. Bunlar benim çocuklarım. Şükür olsun. Allah razı olsun. Bunlar can, can.
Evet.
Can bunlar, can. Değil mi? Değil mi çocuklarım? Bunlar, bunların yerleri oraydı.
Hmm.
Bunlar da perişan kaldılar şimdi. Çocuk, bak yandık, gördün mü? Yandık ya. Az. Çocuklarıma bir şey olmadı.
Heh.
Hiçbir şey olmadı. Bunlara bir şey olmadı. Çok üzülürdüm. Tamam, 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 tamam. Koçum, eşek. Bunlara bir şey olsaydı üzülürdüm abi. Çok üzülürdüm yeminle.
Ya.
Heh. Çok üzülürdüm abi. Bunlar dünyam benim. Yedi tane. Bunlar her şeyim benim. Her şeyim, dünyam. Var mı hikmet ya? Ya orası çok önemli değil. Onlar hitokla bir, bir şey alır, hitokla alır, her geçer. Bunlar sorun değil.